Konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyor. Bütçe görüşmelerimizin Ankara'mız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, göreve talip olduğumuzda şeffaf, sosyal, katılımcı ve hesap verebilir bir yönetim vaat etmiştik. 3,5 yıllık görev süremizde bu temeller üzerine halkın sağlığını, canını, üretimini ve huzurunu önceleyen bir çalışma sistemi kurmuş bulunuyoruz. Yeni bir belediyecilik anlayışını inşa ederken betonun yerine adaleti, rantın yerine üretimi, plastiğin yerine samimiyeti kullandık. Hizmete en çok oy veren yerden başlamayı değil, en çok ihtiyacı olan yerden başlamayı ilke edindik. Bu kentte yaşayanları zümresine, ilçesine, siyasi görüşüne göre ayırt etme anlayışını ortadan kaldırdık. 6 milyon Ankaralı'yı bir aile olarak kabul ettik. Belediyeler halkın eline el uzatan en yakın devlet kurumlarıdır. İşte bu kentte kimse aç ve açıkta kalmasın, hiçbir çocuk yatağa aç girmesin diye birçok projeyi de hayata geçirdik. Çocuğuna süt içirerek ve et yedirerek protein almasını sağlayan bir annenin umut dolu bakışını, onu evde üşütmeden büyüten bir babanın vakur duruşunu en büyük kazanımımız olarak kabul ettik. Bu kentte üçüncü nesil olup ailesi yardım alan çocuklar var. Dedesi almış, babası alıyor ve şimdi de oğlu torun alıyor. Bu çocuklar artık yardım almasın, okusunlar, kendilerini kurtarsınlar diye çalıştık. Halk belediye içindir anlayışını değil, belediye halk içindir anlayışını benimsedik. Ailelerin kendilerine dayatılan gıda kolileriyle günü geçmiş ürünleri almaları yerine başkent kart ile ihtiyacı olan ürünleri uygarca almaları sistemini geliştirdik. Aynı zamanda bu sistem sayesinde bir kişiyi, bir tüccarı değil, esnafın tamamını mutlu ettik. Çocuk tarama testi, öğrenci abonmanı, köylere internet, 57 meydan ve tüm EGO otobüslerinde ücretsiz internet, öğrenci barınma merkezleri, YKS, LGS, KPSS ödemeleri ve SMA testi gibi halkın tam da ihtiyacın olduğu tüm alanlarda Büyükşehir Belediyesi olarak yanlarında olduk. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin teknoloji merkezi yoktu. 3 tane açtık. Kreşi yoktu, 18 tane açtık. Tek bir kilometre bisiklet yolu yoktu. 40 kilometre mavi yol yaptık. Daha da yapacağız. Sıkça kazaların olduğu ve insan canının tehlikeye girdiği bölgelerde 17 adet köprü ve köprülü kavşak ile 10 adet bağlantı yolu inşa ettik. 40 tane yeşil alanı Ankara'mıza kazandırdık. Yeni yeşil alan çalışmalarımız sürüyor. 25 yılda kente kazandırılan yeşil alanı biz 2023 yılı sonuna kadar yapacağımız açılışlarla inşallah 5 yılda kazandırmış olacağız.
Bu kentte yıllarca ek ödemeleriyle birlikte ortalama 1.93 dolara yani 36 liraya ton başı su satıldı. Bu kentte yıllarca 1 dolara yani 18.6 liraya otobüs bileti satıldı. Asfalt katılım payları, pahalı su sayaçları, tekel şeklinde kömür satış gelirleri ve yüksek fiyatlı doğalgaz sayaçlarıyla bütçeler yapıldı ki bunların krokilerini biraz sonra göstereceğim. Belediyenin şehir içerisinde kalan arazileri satıldı. Hafriyat gelirleri ise maalesef spor kulübüne aktarıldı. Ankara'nın halkının yüz milyonlarca lirası buhar oldu. 1.2 milyar gelirle altın yumurtlayan tavuk olan doğalgaz özelleştirildi. Yani bunu şunun için anlatıyorum arkadaşlar. Geçmiş dönemden bahsetmek için değil. Biraz sonra göreceksiniz 2 milyar dolar olan bütçenin şu anda o yıllarda 2 milyar dolar olan bütçenin şimdi ne kadar olduğunu hep birlikte göreceğiz. Bütçe hazırlanırken bir yandan har vurup harman savrulan bir sistemi görüyoruz. Bir yandan da kamu zararına yol açacak kira bedellerini. Bir örnek vermek gerekirse sadece İzmir Caddesi'ne birkaç esnafa ve 30 yıllığına verilmiş kiraya, dükkanların kiralarından ayda 30 yıl boyunca birisi gelir elde edecek. Hep aynı firma. Biz 42 bin lira alırken daha sonra 156 bin liraya çıktı. O firmalarla görüştük. Eski sözleşmelerini feshettik. Örneğin Gençlik Parkı içerisinde Osmanlı Taraftarlar Derneği'ne verilen devasa alan 1251 lira ücrete kiralanmış. Mahkemeye kira tespit davası açtık. Bilirkişinin belirlediği aylık kira bedeli 43 bin lira. Bunun gibi rakamlar çok. Ankara'daki bütün rekreasyon alanlarında çok uzun süreli kiralamalar yapılmış. Bunlardan bir kısmını dava açarak geri aldık. Bir kısmı halen davası devam ediyor. İşte böyle konforu yüksek bir biçimde hazırlanan, halktan uzak kalan bizce belirli zümrelere imtiyazlar taşıyan, tanıyan bütçeler yapılınca icraatlar da halktan uzaklaşmıştı. Halk pahalı su ücretleri öderken bir yandan futbolcu heykelleri, kediler, kapılar yapıldı. Biraz sonra göreceksiniz. Halk otobüslerine pahalı ücretlerle binerken yöneticilere zırhlı cipler, uçaklar ve helikopterler alındı. Mamak'ta yıllardır konut bekleyen ve ata mahallelerinden koparılan vatandaşın mahzun bekleyişi sürerken ve aynı zamanda bugünkü rakamda yaklaşık 2,5 milyar lira kira ödendi kendilerine. Ne belediyeye yaradı ne de kendilerine yaradı. Diğer taraftan da rant kuleleri yükselmeye devam etti. Su fiskiyeleri daha açılışı yapılırken bile bozuk olan havuzlar kenti sararken maalesef Polatlı halkının 30 yıl boyunca temiz su hasreti devam etti.
Yurt dışından getirilen oyuncaklara milyon dolarlar verilirken köylerde üretmeye çalışan çiftçi hep kendi derdiyle baş başa bırakıldı. İşte biz bu anlayışı tamamen ortadan kaldırdık. İlk olarak maliyetin altında su, ulaşım ve ekmek teminini sağladık. Devasa bütçeler yapıp heykeller almak yerine öğrencinin bir öğün yemeğini nasıl karşılarız diye düşündük. İmar uygulamalarıyla kente karşı suç işlenip maddi kazançlar sağlanırken yerine ilk kez açılan mola evlerinde engelli bir vatandaşımızı ağırlamanın mutluluğunu yaşadık. Alzheimer merkezimizi, yaşlı lokallerimizi, bağımlılıkla mücadele merkezimizi kentimize kazandırdık. Bu kent artık yöneteniyle değil, insanıyla anılıyor. Bu kent artık ayrımcılık ve imtiyazlarla değil, bereket ve huzurla anılıyor. Bu kentin icraatları artık çöp projeler olarak değil, halka dokunan, halk için yapılan projeler ile ön plana çıkıyor. Aski spor tesisimizde gençler spor yaparken, engelsiz kreşimizde engelli yavrularımızla diğer yavrularımız karma eğitim görüyor. Yıllarca ihmal edilen itfaiye teşkilatımız binaları ve araçları yenilenirken eskimiş asbestli ve su boruları değiştiriliyor. Türkiye'nin en büyük kırsal kalkınma projelerine imza atılırken Ankara'nın 30 yıllık altyapı sorunları da teker teker çözülüyor. Değerli meclis üyelerimiz, kıymetli hemşehrilerimiz, en son Balıkhanı'nı kentimize kazandırdık. Başkent ilçeler terminalini kentimize kazandırdık. İçkale restorasyonunda yenilenmiş evlerimizi kentimize kazandırdık. AŞTİ, Ankara'nın vitrini yenilenmiş halini kentimize kazandırdık. Yeni 394 adet otobüsümüzün teslimat süreci tamamlanarak kentimize kazandırdık. Diğer detaylara yaptıklarımızı faaliyet raporunda sunacağımız için detaylarına girmiyorum. İşte Ankaralılar artık bu anlayışın ve hizmetlerin ayrıcalığını yaşarken birilerinin hala neden bu kadar teveccüh gördüğümüzü anlayamamasını asıl biz anlamıyoruz ama önemsemiyoruz da. Çünkü bizim için önemli olan Ankara halkının memnuniyetidir. Çılgın proje çılgınlığından vazgeçip halkın yararına olan proje anlayışına geçildiğinde sonucun ne olduğunu hep birlikte takip ediyoruz. Tüm bunları hayata geçirirken tüyü bitmemiş yetimin hakkını hep gözettik. 3300 ihaleyi canlı yayınladık. Ankara halkının parasıyla yapılan bütçenin tek kuruşunu bile heba etmedik. Kirli çarklara çomak soktuk, zengin iş adamları yaratmadık. Akıllarında zifletmiş para figürü gezdirenlere, gözlerinde dolar işareti hayata bakanlara da izin vermedik. Her devrin adamlarına, her AVM'nin ortaklarına dur dedik. Burada hiç kimseye de isnat etmiyorum. Bak isnat etmiyorum dedim, lafımı bitireyim. Lafımı bitireyim. Burada kimseye isnat etmiyorum. Sözümü kesmeyin. Şahsıma iftiralar atıldı. Tam da oraya gelmiştim.
Biraz sonra göreceksiniz. Şahsıma iftiralar atıldı. Buradaki mikrofon sık sık birkaç kişi tarafından kirletildi. Bunların da cevabını birazdan vereceğiz. Ama inanıyorum ki iyilik ve dürüstlük partiler üstü bir duygudur ve buradaki çoğunlukta da aynı duygulara sahiptir. Sizlere ve bizi izleyen Ankara halkına söz veriyorum. Dönemimiz bittiğinde bizim için çalışmadı diyemeyecekler. Temiz su, teknoloji merkezi, ulaşım projeleri yapmak varken çöp projelere para harcadı, Ankara halkının temiz parasını boşa götürdü diyemeyecekler. Halkın alnının ak sütü gibi kazandığı parayı, helal parayı harama ortak etti diyemeyecekler. Bu kentin çocuklarının rızkını terör örgütlerinin finansmanında kullandılar diyemeyecekler. Halka pahalı su ve bilet satıp halkın taleplerine kulak tıkadı diyemeyecekler. Çalıyor ama çalışıyor diyemeyecekler. Çalmadı ama çok çalıştı diyecekler. Bütçenin hazırlanmasında emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. İlçelerle birlikte Büyükşehir Belediyesi bütçemizin hayırlı olmasını diliyor. Şimdi gündemdeki bazı konularla ilgili bilgileri sizinle paylaşmak üzere sunuma geçiyorum. Ben kimseyi isnat etmiyorum. Neden alınıyor ben onu anlamıyorum. Niye alındığınızı anlamadım.